Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Lumberjack's Dynasty bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümde görevler yapmaya devam edeceğiz. Şöyle bir bakalım abi. Şu büyük görevi bir türlü bitiremedik abi. Gidip onu bitirelim önce. Şu araca binelim. Araçla gidelim abi. Tamam abi, burası galiba yarım kalmış. Böyle bir duralım. Bu binaların hepsini yaptık abi. Sadece şeyi kontrol etmedim ben. Şu tarafta şey vardı. Adı ne? Hadi abi. Aynen. Şurayı yapmamışım abi. Şurayı yapalım. Tamam. Tamam abi. Burayı yaptık. Şurada bir yerde yarım kalmış bir şey var. Aracın yakıtı da azalmış. Gidip yakıt da doldurmam gerekiyor bir süre sonra. Abi şöyle bir ben bir çatıya çıkayım abi. Görünürde bir şey yok abi. Şunun üstünden bir bakmak istiyorum aslında. Bir yerde bir şey eksik yaptık. O orası kesin. Burayı yerleştir abi. Şöyle çıkalım. Aha, burası yarım kalmış. Yap abi. Burada başka yarım kalan var mı bir şey? Şöyle bir kontrol edelim abi. Burası da yarım kalmış. Yap abi. Tamam, bitirdik abi buradaki görevi. Tamam, şunu kaldıralım abi. Şuraya gitmemizi istiyor. Tahta testeren şimdi çalışıyor. Çıplak kütük üretmeyi ve onları tahtalara neyle onlar tahtalara kesmeyi seçebilirsin. Ayrıca bir silodan neyse. Şuraya da gidelim abi. Şurayı yapmıştım diye hatırlıyorum. Aynen. Yapmışız abi diyor. Amcanla git konuş. Gidip konuşalım abi. Amca işleri bitirdim.
The lumber mill is up and running again.
You're a real help. Now listen carefully. I have to tell you something. I know you've been around, and I think you'll like it here. You know, I want to retire, and I've been thinking about selling the farm and the lumber mill for quite a long time.
Tamam. Sat bana işte.
I've been watching you, lad. You have the strength and the spirit.
Bizim adam isteyecek büyük ihtimalle. Her zaman.
You are the man. You are family, and I think you belong here. Why don't you take the farm and lumber mill off our hands? Make it your own. Live here, start a family, be a part of the community.
Ha ha. Tamam, bu konulara gel işte amca.
I don't know. I don't have the money to buy it from you, even if I wanted to stay.
Doğru lan, paramız yok.
I know, lad, I know.
Make yourself a home here and build up a business. We share all the lumber mill profit 50-50 until you've paid me off.
Oha lan %50 %50 diyor.
When you do, it's all yours.
Bence iyi bir teklif.
You could have a great life. You like it here, and the local people like you too. Maybe you will even have kids who will grow up here too. What do you think?
Mantıklı, ben kabul ediyorum. Kabul ettim.
I'm truly honored and grateful for your offer.
Kabul ettim.
I accept.
This is wonderful. A new life will begin for you, I'm sure of it. I have to tell Grace. We have to celebrate this.
Güzel abi, bir çiftliğimiz oldu. Çiftlik diyorum. Kereste fabrikamız oldu artık. İkinci bölüme geçtik abi. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyormuş? Isaac'le konuş. İş ortakları. Bunları yaparız. Bunlar bu iş ortakları görevini yaparız da şu ikisi daha yakın abi. Şu ikisini dur. O değil. He, Oliver'a gidelim abi. Bir araca binebiliyor muyum şöyle tıklayarak? Vallahi güzel. Dur. Aynen Oliver'ı işaretlemişim abi. Gidip Oliver'la konuşalım. Bunlar eski görevler abi. Bunları yapmamız gerekiyor. Tamam. Aracı böyle bırakmayaydım iyiydi. Neyse.
Hello there.
Selamünaleyküm.
Hello, young man. Need anything?
Are you Oliver? My Uncle Charles sent me.
Doğru lan, amcamız göndermiş.
He told me you may need some assistance.
Tamam.
Charles sent you? Yes, I am Oliver. I could indeed use some help repairing my barn.
Oliver. Sounds familiar. Have we met? Well, never mind. That's a great barn you have there.
Thanks. Could you help me? Unfortunately, I just bought this place, so don't have a lot of money left and can't pay you. But I can offer food in return.
Yiyecek olur abi.
Ooh, thanks, but no thanks.
Wait, wait! I have an old tractor that I no longer use.
Ha <laughs> tam traktör iyi, traktör alırız.
Charles told me you have some skills, so maybe this will be a fair trade. But if we're talking about a tractor as a reward, I will need more than just a barn fixed.
What do you mean?
Do you see the forest over there? I need this space, and I don't care about the trees, so you can have them. But I want this area flat.
Oo tam ağaçlar şey yaparız.
Deal?
Kereste fabrikasına ekleriz abi. Tamam, kabul edelim abi.
A tractor, you say? I can certainly use one. It's a deal.
It's a deal. Eşi mi kızı mı? Kızıysa güzelmiş. Neyse. Ne yapalım abi? Tamirat mı yapacaktık? Ne yapacaktık? Ha, tamam. Tamam yapalım abi. Ondan sonra ormanı keseceğiz. Neresi kaldı? Şu kaldı galiba.
Tamam. Burası bitti abi. Aç kapıyı. Ha, ağaçları şimdi keseceğiz abi. Tamam. Şöyle bir testeremizi alalım abi. Güzel alanı bize gösteriyor. Fena değil. Şöyle keselim abi. Kes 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 kes. Tamam. Bu galiba son çal. Aynen.
What he says.
Güzel abi. Bitirdik. Bunu kapat.
I know.
Done.
Oliver'la konuşalım.
Your farm is in much better shape now, and the trees are gone.
Thank you. The tractor is yours now. Pleasure doing business with you.
While we're at it, do you know anyone who might be able to spare a trailer?
Ben de memnunum.
A trailer for the logs. Would be a shame not to use the logs from your trees.
As a matter of fact, I do. Go and see Isaac by the ski jump. He had one. Perhaps he doesn't need it anymore.
Hı.
I will. Thanks.
Tamam. Şimdi nerede abi bizim traktör?
People say a lot of things.
Şeyi hatırladım abi ya. Biz araçla gelmiştik değil mi bunun yanına? Lan hadi abi kapıyı aç. Heh, tamam. Şöyle binelim abi. Bayağı güzel. Araç nerede? Kapının önündeymiş, tamam. Şöyle dur abi. Ben şu kapıyı açayım. Tamam. Neyse abi bir ara <laughs> şu aracı da alırım. Şöyle götürelim abi traktörümüzü nereye gitmemizi istiyorsa. Traktör aslında eski bir traktör ama güzel. Sevdim. Nereye götürüyoruz ki? Lan dur. Dur. Traktörü böyle bırakmayalım. Ha. Ha şöyle bir dursun. Tamam.
Şimdi ne diyeyim? İş ortakları kereste fabrikasını devralmak ve saygın bir vatandaş olmak için amcana ödemesini yapıp emekliye ayırmalısın. Abi ben şu aracı bir alayım. Gidip Isaac'le konuşayım abi ben. Nereden gitmem gerekiyor abi? Aslında şu aracı bırakayım abi ya, ben otobüsle gideyim. Öyle daha mantıklı olacak. O kadar uzağa gitmek pek akıl kâr değil abi. Ama römork verecek abi bize ya. Traktörle mi gitsem? Neyse abi şu aracı da şunun yanına bir yere bırakayım. Şöyle dursun. Tamam. Durak varsa abi şurada bir yerde şey yapayım. Bineyim. Abi evin orada var durak. Aynen geldik. Tamam şöyle haritadan bakayım abi ben. Ha. Şuraya en yakın durağa gitmem lazım abi. Aynen şurası. Tamam. Kaç metre? 106 metre geldik, tamam. Aha.
I have got my own opinion.
Bu bizim römork olacak galiba. Aynen bayağı bir yer tamir etmem gerekiyor.
That's not what I heard.
Hi there.
Hello, can I help you?
I was just passing by and wondered if you need this log trailer here.
Do you want to buy it? I might sell if you pay well.
Ulan bizim adam da kolpa var ya, şuradan geçiyordum falan.
As a matter of fact, no. But I can work for it. What do you think? Have you got anything that needs to be done?
What a coincidence. I really need that forest over there cut down.
Abi <laughs>
All trunks cut into logs, and these logs stored there behind the barn.
yine kesim yapacağız.
Then I need the barn itself fixed. If you manage that, the trailer is all yours.
Doğru lan, Oliver'ın oradaki şeyleri almadık. Tamam.
I'll go for it.
Römorku alalım abi, gidip o kütükleri de alırız.
Deal.
<laughs> Aleykümselam abla. O nasıl bir hareket ya? Nereye yapacağız tam? Neyse abi şöyle ortadan bir yerden başlayayım. Şöyle.
Tamam. Bunu hallettik. Tamam abi, bu da son çalı. Bitti.
I have got my own opinion.
Ha, tamam. 18 tane taşımam gerekiyor abi. Şöyle alayım abi.
That's not what I heard.
Güzel aslında, şöyle taşıyabilmemiz güzel.
You don't know that.
Şöyle gıda bir şeyler alabilir miyim? 28. Şöyle yüzleyelim abi.
Nobody listens to me anyway.
Şöyle şuraya saldım.
I don't think it's going to change.
Al abi şunu. Ama gidip traktörü getirmem gerekiyor abi ya.
I know nothing about it.
Dur şunu bırakayım abi, gidip traktörümü getireyim.
You don't know that.
Şurada bir yerde durak olması gerekiyor, otobüs durağı. Şöyle bin abi. Lan gidemiyorum. Şöyle haritadan bakayım en azından neredeyim. Traktör dükkanının neresi? Direkt karşısındaki ev. Tamam. Tamam, gelip oradan alırım. Diğer şey de şurada bir yerdeydi abi. Diğer kütükler. Gidip onları da alırım abi. Sıkıntı yok. Şöyle yemeklik bir şeyimiz yok abi.
Is it going to be any different now?
Keşke gidebilseydim ya.
You never know who to trust.
Mutlu değiller abi ya. Neyse şunları bir taşıyalım.
Nobody listens to me anyway.
Şöyle git. Tamam. Tamamdır abi. Son kütüğü de yerleştirdik. Ne diyor? Ahırı mı tamir edeceğim? Ne yapacağım? Hı, tamam. Edelim abi.
All right, job done.
Excellent. As promised, the trailer is yours now.
Eyvallah kral. Şimdi arkadaşlar ben kütükleri taşırken şöyle göstereyim. Şuradaki uyku 60'a düştü. 60'a düşünce şeyler taşımıyor, kütükleri taşımıyor. Mecbur gidip uyumak zorunda kaldım. Uyuduktan sonra da şeyi getirdim arkadaşlar. Traktörü getirdim. Yani burayı göstermeyeceğim arkadaşlar size. Videoda alınmayacak yani. Şöyle yapalım. Şuna binelim artık abi. Römorkumuzu alalım. Şurada 6 tane kütüğümüz vardı. Onları da almadan gitmeyelim.
Şöyle. Lan. Q. Tamam. Güzel. Şöyle bir gidip alalım abi kalanları. Şöyle nerede vardı? Şurada. Aynen. Şöyle. Lan. Abi araçtan indim ya. İn abi. Al şunu. Tamam. Yetişemiyorum abi ya. Şu traktörü biraz daha yaklaştırayım. Tamam. Lan. Yanlış yere bıraktım. Şuraya bırak. Tamam. Neyse abi şöyle. Lan hadi ya. Dur. Şöyle alalım şunu da abi. Ver abi şunu. Tamamdır. Başka nerede vardı? Şu ortaları hep topladık zaten. Aynen şurada var abi iki tane. Üç tane var. Tamam. Bunlar sonuncular zaten. Daha fazla bakmaya gerek yok. Tamam. Dur abi. Şöyle indir. Şöyle şuraya doğru bırakalım abi. Tamam gidelim artık. Nereye götürüyor bizi? Dağın zirvesine. Yok abi biz şuraya doğru bir yere gitmemiz lazım. Şuradan aşağı, sağdan sol. Tamam. Şu kütükleri kereste fabrikasına götürelim abi. Ondan sonra gideriz. Ne iğrenç lan.
Can't say I'm surprised.
Gelip buradan traktör de alırız abi ama bayağı pahalıdır, şimdi hiç bakmıyorum. Tamam. Böyle sağdan mı gidiyorduk ya? Aynen. Bu ne lan? Ha, leylek. Tamam. Şimdi kereste fabrikası solda kalıyor abi. Tamamdır arkadaşlar. Fabrikamıza geldik. Şu küçükleri direkt atalım abi. Şurada bir dur. Bir at abi. Lan çok uzak. Traktör. Şöyle yaklaştırmam lazım abi. Lan lan. Tamam, şöyle iyi galiba. At abi. Lan. Şöyle biraz daha. Tamam. Tamam, yavaş yavaş şeye gidiyorlar. Fabrikaya doğru gidiyorlar. Şöyle indireyim abi şunu. Tamamdır arkadaşlar. Küçükleri attık. Şu benim şey araç nerede? Tamamdır arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim.